Hasene Derneğimizin birçok faaliyetleri var, dönemsel faaliyetleri var, bir yıla yayılmış faaliyetlerimiz var. Ramazan dedik, kumanya çalışmasını tamamladık, kurban dedik, kurban çalışmasını tamamladık. Tabii bundan sonra Hasene boş mu duracak? Durmayacak. Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlara bir şekilde yine ulaşacak.
Elhamdülillah kurban Allah'a yaklaşmaktır. Biz de Allah-u Teala'ya tek ibadetle değil, malımızla, canımızla ona daha güzel yaklaşırız anlamında dünyanın altmış beş ülkesinde kurbanlarımızı mazlumlarla paylaşarak, sloganımızın da dediği gibi kurbanlarımız mazlumlara bayram olsun diye yollara çıktık ve kurbanlarımızı ve kurbanlarımızı onlara götürmeye çalışıyoruz inşallah.
Bizler de camimizin cemaati olarak, görevli olarak arkadaşlarımızla beraber on altıncı Viyana Kadın Kolları olarak pazarını kapı kapı dolaşarak bizler de böyle mazlumlara yardım için elhamdülillah yüz yetmiş dört kadın kolları olarak şimdiye kadar topladık. Hedefimiz camimiz erkek kollarıyla beraber bin kurban. İnşallah hedefimizi geçmeyi düşünüyoruz. Bu şekilde biz de mazlumlara yardımcı olmaya çalışacağız.